Lübnan'dan İsrail'e geçen 3 canımızın Hüseyin Kaya'nın yeğeniyim. Bunlar 17 gündür haber alamıyoruz.
Kırşehir'in Kaman ilçesinde yaşayan evli ve 3 çocuk babası inşaat işçisi Hüseyin Kaya, iş arkadaşları Çınar Alp Baydenk ve Sezer Özdemir bir süre önce çalıştıkları İsrail'deki alacaklarını almak için ülkeye gitti. 3 arkadaş 9 Ocak günü İstanbul'dan Lübnan'a gitti. 11 Ocak günü Lübnan sınırından kaçak yollarla İsrail'e geçmeye çalışan 3 kişiden 17 gündür haber alınamıyor.
Lübnan'dan İsrail'e gitmek için bunlar bir yol izliyor. Kendi çabalarıyla bir şekilde geçmeye çalışıyorlar İsrail tarafına. Bunlara şu anda 17 gündür haber alamıyoruz. Cumartesi günü yola çıkıyorlar. Yola çıktıktan sonra konum bilgileri 21.30 gibi kesiliyor akşam. Üstümüze dronlar uçuşuyor. İşte üstümüze dronlar uçuşuyor lafından sonra bir 2-3 saat yürüdükten sonra 21.30 gibi bunların konumları son buluyor. O dördüncü kişi var. O da gitmek isterken kazaya geçirdiği için gidemiyor. Gidemediği için de onunla muhatap oluyorlar. Sadece Çınar Alp var orada. Çınar Alp'ın konumu bir 8 saat sabit yerde kalıyor. Artık bunlara bomba mı atıldı veya bunlara takip edildi, yakalandı mı? O konuda kesin bir bilgimiz yok şu anda. 17 gündür kayıp. Firmadan iş aldıklarından dolayı orada elemanı çalıştırdılar bunlar. Alacakları, bayağı büyüklü bir alacakları vardı. Bunlar da şikayet ediliyor. Onlar deport yiyip Türkiye'ye gönderiliyor. Bir 6-7 ay oldu. Bunlar da alacaklarını alamadığı için de böyle tehlikeli bir yola giriştiler. Çünkü Dışişleri Bakanlığı'na gittik biz, derdimizi anlattık. Tel Aviv Konsolosluğundan Türk Konsolosluğu var. Onlarla muhatap içindeyiz. Lübnan Konsolosluğu'ndan muhatap içindeyiz. Yani haber alamıyoruz şu anda.